Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduğunuzda videolarımdan bildirim alırsınız. Ana sayfanızda videolarım görünür. E, paylaştığım modellerden daha fazla yararlanırsınız diye düşünüyorum. Öncelikle e, güzel bir model yapacağımızı söyleyeyim size. Bu yazmayı ben başlayıp bitireceğim inşallah. Buna bir oya başladım. Normalde küçük küçük modeller gösteriyorum. Bu yazmama da güzel bir oya yapma kararı aldım. E, üç başının çimenini bitirdim. E, çimeninden göstereceğim. Oyasını da göstereceğim. İnşallah bitirdiğimde de bitirmiş olarak gösteririm diye düşünüyorum. Size de böyle fikir olsun. Bu tarz oyalar çok seviliyor. Küçük çiçekli oyalar. Öncelikle yazmam. İplerim hakkında bilgi vereceğim. Tığım, tığlamam, sonrasında ise oyanın yapımına geçeceğiz. Yazmam Cenk marka. Şöyle şuradan göstereyim size, bakın. İplerim Altın Başak. üç yüz doksan altı. Yazmamın içindeki renklere uydurdum elimden geldiğince. Bu birebir tuttu diye düşünüyorum. altı yüz kırk dokuz, bu da böyle birebir tuttu. Turuncunun tam tonunu yakalayamadım. Evde sadece iki tane turuncum varmış. Bu da oluversin dedim. Oldu da aslında, çok da böyle kötü durmadı diye düşünüyorum. Leylak iki yüz kırk dört numara. Bunu daha yeni açtığım için yazamadım. Yeşil ip olarak da dört yüz otuz dört numarayı kullandım. iki numarada kullanabilirsiniz. Tığlamamı yeşille yaptım bakın. Tığlamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. İki zincirle yapıyorum. Tığ olarak da nereye koydum bakalım, şurada. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Hemen şimdi size oyamın çimenini göstererek başlamak istiyorum. Şöyle bakın, ben şuradan başladım, uç kısımdan. Uç kısma çiçek gelmesine özen gösterdim. Yani buraya çiçek gelecek. Uç kısımdan başladım. Yani ipimi tığıma sabitledim. Bir örümcek yaparak başladım ve devam ettim. Şöyle göstereyim şuradan, bakın. Böyle devam ettim. Gayet sıkı bir model. Ee, küçük çiçekli olduğu için aslında çok da küçük çiçekli olmayacak ama böyle sıkı olması güzel olur diye düşündüm. Üç başının bu şekilde çimenlerini yaptım. Ee, yani üçüncü baş bitmek üzere, dörde geçeceğim artık dedim, sizinle de paylaşayım. Şöyle bakın.
Çok rahatlıkla yapılıyor, çok kolay. E, biliyorsunuz küçük bebeğim var. O yüzden böyle çok kolay yapılan <laughs> oyaları tercih ediyorum. Bu da böyle e, kolay yapılan bir model olduğu için tercih ettim. Siz de yapabilirsiniz. Önce bu altının yapımını göstereceğim size. E, sıfırdan başlamayacağım ama emin olun e, söylediklerimi harfiyen yaptığınızda sıfırdan başlıyormuş gibi olacaksınız arkadaşlar. Çok kolay çünkü. Evet, şöyle yakınlaştırayım ki net görün. Evet, şimdi ipimizi tığımıza sabitledikten sonra bir tane herhangi bir tane e, tığ battıya batıyoruz. Uç kısma yakın olanı olabilir. Tığ battımızı yani tığ battığımıza ipimizi sabitledikten sonra bir tane zincir çek, çekiyoruz. Zinciri çektikten sonra bir tane örümcek yapıyoruz. İki tığ battı uzunluğunda. Bakın örümceğimi yaptım. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkarıp üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere batıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine batıyorum bu sefer. Yine üç seferde tığımdan çıkardım. Bakın üç oldu. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Buraya da üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere batıyorum. Yine üçlü bir trabzan yaptım. Yani iki tığ battı üzerine beş tane trabzan yapmış olduk. sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamın tersini. İlk trabzan tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buradaki zincirimin altından girip yedi tane zincirimi şöyle gelişi güzel kapatıyorum bakın. dört zincir çekiyorum. Tığıma iki defa doladım. Aynı yerden girip sıkı bir şekilde önce bir, sonra iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum şimdi. bir, iki, üç ve dört. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. Yine dört zincir. Aradan girdim, kapattım.
dört tane yine sık iğne yapıyorum. Aynı yere battım, kapattım, bir zincir. Evet bakın şimdi iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Ve şöyle sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Örümceğimi kapattım. Bir zincir çektim. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Yandaki tığ battının içine dördüncü trabzan. Aynı yere beşinci trabzan. Bakın hemen diğerine başladık bile. Burada yaptığımızın aynısını yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Geri sarıp bu trabzanlardan sonrasını izleyebilirsiniz. Şimdi ben hemen bir tane de üstünün yapılmışını göstermek istiyorum. Yapılışını, yapılmışını değil, e, yapılışını göstermek istiyorum. Böyle. Evet, renkli ipimi aldım. Şöyle tığıma sabitledim bakın. Evet bakın şimdi burada yedi zincirlik yuvamız var. yedi zincirlik yuvamdan girdim, kapattım. Sımsıkı kapatmıyorum buraya. E, çünkü yana doğru kaydıracağım. E, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığıma iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. Burada e, olması gereken bence şudur. Baştaki zincirle trabzanınız aynı boy olmalı. İki defa doladım. Yine bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Kaydıracağız dediğim şuydu. Yaprağımızı bu tarafa doğru kaydırdım. dört tane zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört. Tığıma iki defa doladım. Önce bir, iki, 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 dört seferde tığımdan çıkardım. iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki. dört zincir.
Yuvama girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. iki defa doladım. Yine dört seferde tığımdan çıkardım. Bakın üç tane trabzan oldu. Dördüncü de dört zincir çekip yuvama kapatıyorum. Yani dört trabzandan oluşan bir yaprak yapıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Ben daha önce de bunun videosunu çekmiştim fakat, e, o dört yapraklıydı. Böyle buraya ben şimdi üç tane yaptım. O dört taneliydi. Bir de üçlü denemek istedim. Bunu böyle üçlü yapmak istedim. Üçlü daha güzel oldu sanki. Daha sakin oldu. Dörtlü çok sımsıkıydı. Hemen size öncesinde yaptığım kısmı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu şimdi beraber yaptık. Bir de böyle ben size göstermek için biraz yaptım ve ütüledim. Onu göstereyim. Şöyle yazmamı da sereyim. Yazmamın üstünde görün. Evet, bakın böyle. Evet, şöyle yazmamla birlikte görürseniz daha iyi olur. Bu şekilde bakın. Ee, yakın çekim olduğu için yakından çekiyorum şu anda. Çiçekler çok büyük görünebilir. Şöyle biraz uzaklaştırayım da görün. Böyle oluyor. Çok küçük değil, çok da büyük değil. Bakın benim parmağım kadar yapraklı çiçek. Ee, bence güzel, çok şık. Ben çok beğendim. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi? Şöyle bir bu modeli yapmak istedim. Gerçekten de bu yazmayı yapıp bitirdiğimde böyle bakmalara doyamayacağım bir model olacak diye düşünüyorum. Renk uyumu da harika oldu. Turuncu bir tık daha böyle hmm, sönük bir turuncu olabilirdi. Bu böyle biraz cırtlak kaçmış ama e, yapabileceğim bir şey yok. Elimde bu vardı şu anda. E, turuncunun tonu da tam olsaydı çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Yine çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve bu video ile birlikte benimle sizler de yaparsınız, yapmanızı isterim. Ben yapıyorum, devam edeceğim. İnşallah bitirdiğimde de size böyle bitirdim diye göstereceğim. Hem çimeni hem de çiçekleri bence çok güzel ve kolay ilerliyor. Bu benim yorumum. Ben böyle koparmalı oyaları çok seviyorum açıkçası. Genelde fıstıklı oyalar yapıyorum. Herkes fıstığı yapamadığı için bu sefer de böyle trabzanlı bir model tercih etmek istedim. Bakalım sizlerin oyama yorumu ne olacak? Hepinizin yorumunu bekliyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.